Solistler, az solistler sona kalır derler. Son şairimiz, sunucumuz Orhan Uyanık, antolojimizin şairi. O bir şiirine ses olacak sizler için.
Ey milletin atası, geceye doğan güneş, seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Zaferlerinle söndü yurdumu sören ateş. Seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Kanayan yaramızın çaresini sen buldun. Hürriyete susamış halkın umudu oldun. Vatana sahip çıkmak için sarardın, soldun. Seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Cephe cephe dolaştın vatan sevdasıyla. Halkına olan aşkın dolaştı dilden dile. Emsalsiz ilkelerin bize sarsılmaz kale. Seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Her yaptığın devrimle yeni ufuklar açtın. Bilime engel olan bağnaz fikirden kaçtın. Umut tohumlarını Türk'ün bağrına saçtın. Seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Eserin Cumhuriyet bize ebedi miras. Halk için yaptıkların edilmez asla kıyas. Işığınla son buldu vatanda gam, keder, yas. Seninle aydınlıklar, seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Seninle karanlıklar aydınlık oldu bize. Teşekkür ederim.
Orhan arkadaşıma teşekkür ediyorum. Sağ